Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitab-ı Cennet bab on dörtteyiz. on dördüncü babımız Fena-i Dünya ve Beyanil Haşri Yevmel Kıyame. Dünyanın fani oluşu ve kıyamet gününde haşr yani toplanma babı. elli beş nolu rivayetteyiz. Fihr oğullarında olan Müstevrit Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sözünü aktarır. Ahirette dünyanın değeri biriniz şu parmağını denize sokması gibidir. Bir baksın o parmağı çıkarınca ne kadar suyla geri kendisine döner. Ravi Yahya parmak derken işaret parmağını gösterdi. Yine Yahya rivayeti dışındakiler Müstevrit bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la işittiğini belirtmiş. Ebu Usame rivayetinde ise Müstevrit bin Şeddat olarak geçmekte ve parmağıyla gösteren ravi İsmail'dir demiştir. elli altı nolu rivayetteyiz. Yani bu hadiste dünyanın e, değeri ne olduğunu bir insanın parmağını suya batırması ve parmağını suya da çıkarınca o parmağın üzerinde kalan suyun eseri neyse dünyanın da aşağı yukarı değeri böyledir. Yani dünyanın değersiz fani oluşunu burada anlıyoruz. elli altı nolu rivayetteyiz. Ayşe validemiz anlatır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sizler çıplak, yalın ayak ve sünnetsiz olarak haşrolacaksınız, toplanacaksınız buyurdu. Ben erkekler ve kadınlar birbirine bakmazlar mı diye sordum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o zamanki durum birbirleriyle ilgilenmelerine engel olacak kadar şiddetlidir buyurdu. Yani insanlar bu dirilişte, bu haşrda o kadar çok e, korkacaklar ki, bu o kadar çok ağır bir durum olacak ki insanların birbirleriyle ilgilenebilecek olan bir durumları olmayacaktır. Bu gerçekten ağır bir durum olduğunu burada görebiliyoruz. Bu hadis başka bir isnatla da sünnetsiz ibaresi olmaksızın gelmiştir. elli yedi nolu rivayetteyiz. İbn Abbas Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hutbe verip şöyle buyurduğunu işitmiştir. Şüphesiz sizler Allah'a yalın ayak, yalın ayak, çıplak ve sünnetsiz olarak kavuşacaksınız geçmektedir. elli sekiz nolu rivayetteyiz. İbn Abbas der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bize kalkıp öğüt vererek sizler mahşerde Allah'ın huzuruna yalın ayak, çıplak ve sünnetsiz olarak çıkacaksınız buyurdu. Sonra yaratmaya ilk başladığımız şu ayeti okudu. Kema bede'na evvele halqin nu'idu va'den aleyna inna kunna fa'ilin.
Yaratma ilk başladığımız gibi katımıza verilmiş bir söz olarak onu tekrar var edeceğiz. Doğrusu biz yaparız. Doğrusu biz her şeyi yaparız. Ayetini okuyarak şöyle devam etti. Kıyamet gününde yaratılmışlar arasında ilk yedirilecek olan kişi İbrahim Aleyhisselam'dır. Sonra ümmetimden bazı adamlar getirilecek de ve sol tarafa e, alıkonulacaklardır. Bunun üzerine ben ey Rabbim ashabım diyeceğim. Bana sen bunların senden sonra neler çıkarttığını, din adına ne bidatler ortaya çıkarıp ne kötülükler yaptıklarını bilemezsin denilecektir. Ben de salih kul yani İsa Aleyhisselam'ın demiş olduğu gibi aralarında olduğu müddetçe ve kuntu aleyhim şehiden ma dumtum fihi fihim felemma teveffeteni kunte ente rakibi aleyhim ve ente ala kulli şeyin şehid. İn tuadim fe innem ibaduk ila ahir. Ben aralarında bulunduğum sürece onlara şahit idim. Ama beni işlerinde aldığında artık üzerlerine gözetleyici yalnız sen oldun. Eğer onlara azap edersen şüphe yok ki onlar senin kullarındır. Eğer onlara bağışlarsan, mağfiret edersen yine şüphe yok ki sen mutlak güç sahibisin, hüküm ve hikmet sahibisin diyeceğim. Bunun üzerine bana şöyle denilecek. Gerçekten onlar sen kendilerinden ayrıldığından beri topukları üzerinde geri dönüp dindarlıklarını yani Müslüman oluşlarını dinsizliğe yönelmeye devam ettiler. Vekil rivayetine ise senden sonra onların neler icat ettiklerini yani din adına çıkardıklarını bilemezsin lafzıyla, ibaresiyle gelmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam esasen bu kimselerin alıkonmasına e, şaşırıp yani bunlar benim ashabım diyecek, bunlar alıkonulmaması gerektiği anlamında, fakat kendisine sen bunlardan ayrıldıktan sonra bunlar Allah'ın dini adına olmayacak şeyler icat ettiler. Dolayısıyla onların artık bırakılmaları mümkün değildir şeklinde anlamamız gerekir. Doğrusunu Allah bilir. elli dokuz nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam insanlar üç şekilde haşredileceklerdir. Birincisi dünyada nefret ve ahirette rağbet edenler. Yani işi gücü dünyada nefret eden, yani dünyalık hiçbir ilgisi alakası olmayan, işi gücü ahirete yönelmek olanlar. Diğerine gelince ikisi de bir deve üzerinde, üçü bir deve üzerinde, dördü bir deve üzerinde, onu bir deve üzerinde olacak şekilde haşredileceklerdir. Geriye kalanlar ise ateş toplayacaktır. Bu ateş onların onların dinledikleri yerde yanlarında dinlenir. Gelecekleri yerde onlarla, geceledikleri yerde geceler, sabahladıkları yerde onlarla sabahlar ve akşamladıkları yerde de onlarla beraber ve yanlarında akşam eder dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Kısaca insanların dirilmelerine, yani haşr olmalarına dair gelen haberlerin özeti de budur. on beş nolu baba geldik. Babu fi sıfati yevmel kıyameti e'anallahu ala ehvaliha. Kıyamet günü ki sıfatı Allah dehşete karşı bize yardım etsin. Yani kıyamet günü onun özelliği böyle bir şeydir ki o Allah onun dehşetine, onun korkusuna karşı bizlere yardım etsin. altmış nolu rivayetteyiz. İbn Ömer der ki yemme yekumun nasu li rabbil alemin. O gün insanlar alemlerin Rabbin huzurunda dururlar. Yani kıyama dururlar. Ayeti hakkında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. O gün insan kulaklarının yarısına kadar ulaşan kendi teri içinde ayakta dikilir. İbn-i Müsenna rivayetinde ise gün ibaresi olmaksızın, yani yemme ibaresi olmaksızın gelmiştir. Bu hadis başka bir isnatla da Nafi de aktarılmıştır. Musa bin Ukbe ile Salih rivayetinde ise insan kulaklarının yarısına kadar ulaşan kendi teri içinde kaybolur şeklinde gelmiştir. altmış bir nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre'nin anlatına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şurası gerçektir ki kıyamet gününde ter yetmiş kulaç kadar yerin içine varacak ve ayrıca insanlar ağızlarına ya da kulaklarına denk ulaşacaktır. Yani ter onları kuşatacaktır şeklinde anlamak gerekir. altmış iki nolu rivayetteyiz. Miktat bin Esved der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurduğunu işittim. Kıyamet günü güneş insanların üzerine öyle bir yaklaştırılır ki aralarında bir millik bir mesafe kalır. Ravi Süleym bin Amr der ki vallahi mil derken ne kastettiğini bilemiyorum. An, acaba bir uzunluk ölçüsü mü yoksa kendisiyle gözüme sürme çekil, e, göze sürme çekilen mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam devamen insanlar da amellerin miktarına göre terlerler. Yani insanlar yapmış oldukları amellere, işlere göre terlerler. Kiminin teri topuğuna kadar, kiminin teri dizine kadar, kiminin beline kadar, kimin teri de kendisini gelemeyecek düzeyde olur buyurdu ve terin nereye kadar yetişeceğini göstermek için de eliyle ağzını gösterdi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu on beşinci babta da kıyamet günü, yani kıyametin korkunç bir şey olduğunu, onun dehşetine Allah'a sığınmak gerektiğini ve bu gerçekten zor bir durum olduğunu görebiliyoruz. Allah bizleri bu durumda muhafaza kılsın ve bizlere yardım etsin.
on altı nolu babdayız. Babu sıfatilleti yu'rafu biha fid dünya ve ehlul cenneti ve ehlun nar. Cennetlik ve cehennemliklerin dünyada tanınma, e, tanınmalarını sağlayan özellikleri. Yani dünyadayken kimler cennetliktir, kimler cehennemliktir, bunları gösteren özellikleri. Evet, mutlak olarak kimin cennetlik veya kimin cehennemlik olduğu bilinemez. Çünkü bu gayba dair olan bir husustur. Ama böyle dünyadayken kimler cennetliktir, kimler cehennemliktir diye bir soru sorulsa burada insanların davranışları yani özellikleri belirleyici olduğunu görebiliyoruz. altmış üç nolu rivayetteyiz. İyad bin Himar el-Müceşi der ki bir gün Resulullah hutbesine şöyle buyurdu. Rabbim bana, Rabbim bugün bana öğretti, sizin ise bilmediğiniz şeyleri size öğretmemi emretti ve buyurdu ki bir kul ihsana ihsan ettim her şeyi helaldir. Yani bir kula ihsan ettim yani verdim her şeyi helaldir. Ben kullarımın hepsini hanif olarak yarattım. Yani arı duru bir akide sahibi olabilecek şekilde yarattım. Ancak şeytanlar onlara gelip dinlerinde alıkoydular ve kendilerine haram kıldığım şeyleri, helal kıldığım şeyleri haram yaptılar. Haklarına bir şey indirmedim, bazı şeyler de bana ortak koşmalarını emretti. Allah yeryüzü ahalisine baktı, yani yeryüzünde yaşayan kimselere baktı ve ehli kitapta olan bazıları dışında diğer bütün Araplara ve Acemlere yani Arap olmayanlara gadab etti. Bana da hem seni hem de senin vasıtanla sebebinle diğer insanları denemek için ben seni gönderdim. Sana uyurken de uyanıkken de okuyabileceğin hiçbir suyun yok etmeyeceği bir kitap indirdim buyurdu. Aziz ve celil olan Allah Kureyşleri yakmamı emretti. Ancak kendisine Rabbim o zaman başımı koparıp yerlere atarlar dediğimde buyurdu ki seni yurtlarında çıkarttıkları gibi sen de onları çıkart. Onlara karşı savaş ki biz de sana yardım edelim. Bağışlarda bulun ki biz de sana ihsanlarda bulunalım. Sen bir ordu çıkar ki biz de yardım olarak aynısında beş tane ordu gönderelim. Sana tabi olanlarla beraber sana isyan edenlere karşı savaş. Allah buyurdu ki devamlı Azze ve Celle, cennet ahalisi şu üç zümreden oluşacaktır. Adaletli olan, adaletli olan kimseler, bağışlarda bulunan ve görevini en iyi şekilde ifa eden emir yani yönetici. Bütün yakınlarına ve Müslümanlara karşı merhametli ve şefkatli olan kişilerdir. Bir de namuslu ve iffetli çoluk çocuk sahibi olan kimselerdir. Yine şöyle buyurdu. Cehennem ahalisi de şu beş zümreden oluşacaktır. Hiçbir gücü bulunmayan, aile ve mal istemeyen ve içinize birine tabi olacak e, yaşayan zayıf kimseler. Hırsı aşikar olan ve en basit şeylerde bile ihanet eden hainler, sabah akşam seni ve ailen ve malın hususunda aldatan kişiler. Ebu Gassan rivayetine bağışlarda bulun ki biz de sana ihsanlarda bulunalım yoktur dedi. Hadis başka bir isnatla da bir kula ihsan ettim her şeyi helaldir lafzı olmaksızın gelmiştir. Yine İyad bin Himar'ın belirtine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün hutbe verdi. Hadis devam etmektedir. Burada Katade hadisi Muttarif'ten işittiğini belirtmiştir. altmış dört numaralı rivayete geldik. Beni Mucaşi kabilesinde, yani Mucaşioğulları kabilesinde mensup olan İyad bin Himar der ki Resulullah bir gün aramızda ayağa kalkıp hutbe verdi. Yani insanlara hitap etti. Allah bana emretti dedi. Hadis yukarıdaki Hişam rivayeti doğrultusunda aktarılmıştır. Ancak burada şu ilaveyi almıştır. Allah birinize karşı alçak gönüllü olan ki hiçbirinize karşı alçak gönüllü hiçbir kimse e, hiç kimse üstünlük taslamasın diye bana vahyetti. İbaresi geçmiştir. Ayrıca şu ifadeler de yer almıştır. Onlar içinizde bir, e, birilerine bağlı olarak yaşayan zayıf kişiler ne aile ararlar ne de mal. Katade der ki ben Mutarif'e bu olur mu ey Ebi Abdullah diye sorduğumda olur. Vallahi ben onlara cahiliye döneminde eriştim. Bir adam kabilenin koyunlarını güdüyordur da ve ilişki kurabilmesi için ona yalnızca onların cariyesi veriliyordu buyurdu. Başka bir isteği de yoktu. Bu kadar seviyesi düşük kimseler de olabiliyor. on yedi nolu baba geldik. Babu ardi mek'adil meyyiti minel cenneti ev nari aleyhi ve isbati azabil kabri ve taavvudi min. Ölüye cennet veya cehennemde oturacağı yerin gösterilmesi, kabir azabının ispatı ve onda Allah'a sığınma babı. Yani kabir azabının var olduğu ve onda Allah'a sığınma babı. Günümüzde böyle Allah'ın dinine karşı pervasız, kendilerince en doğru bildiğini iddia eden, çok hassas olduğunu zanneden bazı zavallılar, gerek Allah'ın kitabına Azze ve Celle, gerek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, özellikle Resulullah'ın hadislerine karşı pervasızca iddialarda bulunurlar. Hatta bunlarla iştigal eden, yani bu bununla uğraşan kimseleri de cahillik ve benzeri sıfatlarla vasıflandırırlar. Bunlar elbette ki olacaktır. Bu tür anlayışlara ve bu tür kimselere yeri geldiği zaman cevap bile vermek e, boşa işle iştigal etmektir. Dolayısıyla bunların olması e, hakkın yok olduğu anlamına gelmeyecektir ve bu tür durumlarda da müteessir yani üzülmeye de hiçbir şekilde gerek yoktur. altmış beş numaralı rivayete geldik. İbn Ömer der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sizden biri öldüğünde kendisine sabah akşam eğer cennetlik ise cennetteki yeri, eğer cehennemlik ise cehennemdeki yeri gösterilir. Ve işte burası kıyamet koptuğu zaman konaklayacağın, oturacağın yerindir diye kendisine söylenir. Der ki kendisi, kendisine denir ki yukalu hade mek'aduke hatta yeb'asekallahu ileyhi yevmel kıyame. altmış altı numaralı rivayetteyiz. İbn Ömer der ki Resulullah sizden biri vefat ettiği zaman kendisine sabah akşam eğer cennetlik ise cennetteki yeri, cehennemlik ise cehennemdeki yeri gösterilir ve şöyle denir. İşte burası kıyamet koptuğu zaman senin konaklayacağın veya senin makamdır, oturacağın yerdir denilir. altmış yedi nolu rivayette Zeyd bin Sabit anlatır. Resulullah bize de beraberinde olduğumuz halde Neccar oğullarına ait bir bahçede ve kendi katır üzerinde bulunduğu sırada katır aniden yolda sapıp koşmaya başladı ki neredeyse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı yere düşürüyordu. Bir de ne görelim? altı veya beş ya da dört mezar karşımızda duruyor. Resulullah bu mezarların sahipleri kimlerdir veya kim olduğunu tanıyan var mı diye sorunca bir adam ben tanıyorum dedi. Resulullah bunlar ne zaman öldüler diye sorunca adam onlar müşrik iken öldüler. Yani şirk üzerine öldüler. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şüphe yok ki bu ümmet mezarlarda imtihan olmaktadır. Eğer ölülerinizi gömmeyeceğiniz endişesi taşımasaydım kabir azabını, kabir azabında benim duymakta olduğumun birazını sizlere işittirmesi için Allah'a dua ederdim buyurdu. Sonra yüzünü bize dönerek kabir azabında Allah'a sığının buyurdu. Ashab kabir azabında Allah'a sığınırız dediler. Resulullah yine kabir azabında Allah'a sığının buyurdu. Ashab da kabir azabında Allah'a sığınırız dediler. Resulullah fitnelerin açığında ve gizlisinde kapalısında Allah'a sığının buyurunca sahabe biz fitnelerde onların açığında kapalısında Allah'a sığınırız dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Deccal'ın da fitnesinde Allah'a sığının buyurunca ashab Deccal fitnesinde de Allah'a sığınırız dediler. altmış sekiz nolu rivayetteyiz. Enes bin Malik anlatır. Resulullah birbirinizi toprağa defetmeyeceğiniz endişesi bende olmasaydı, yani bunu duyduğunuz zaman ne yapacaksınız? Artık birbirinizi toprağa gömeceksiniz. Eğer böyle bir durum olmasaydı Allah'tan kabir azabındaki şu sesi size duyurması için dua ederdim dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem.
altmış dokuz nolu rivayetteyiz. Ebu Eyyub el-Ensari der ki Resulullah güneş battıktan sonra dışarı çıktı ve bir ses işitti. Bunun üzerine Yahudiler kabirlerinde azap çekmektedir buyurdu. yetmiş nolu rivayetteyiz. Enes bin Malik'in anlattığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kur, bir kul kabre konduğunda arkadaşlarını, arkadaşları arkalarına dönüp giderler. O kimse onların ayak seslerini işitir buyurdu. Resulullah devamla. Daha sonra o cenazeye iki melek gelir. Onu oturttururlar ve ona şöyle derler. Şu adam, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kastederek, hakkında ne dersin? Eğer o kişi mümin ise şehadet ederim ki o Allah'ın kulu ve Resulüdür der. Melekler ona şöyle derler. Cehennemdeki yerine bak. Allah bu azabın yerini senin için cennette bir makama çevirdi buyurdu. Resulullah sözlerini şöyle sürdürdü. <clears throat> O mümin cennet ve cehennemdeki her iki makamını da görür dedi. Katade ekledi. Bize anlatımına göre mümine kabirde yetmiş arşın genişliğinde yer verilir ve üzerine diriltileceği güne kadar taze nimet doldurulur dedi. Evet, kabirde sorgu haktır ve kabirin azabı ve nimeti de haktır. Her ne kadar günümüzde ve tarihte aykırı sesler olmuşsa da bu haktan bir şey değiştirmez. yetmiş bir nolu rivayetteyiz. Enes der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şüphesiz ölü mezara konduğunda, kabre konduğunda orada ayrılanların ayak seslerini işitir. İşte akrabaları, ahbapları orada ayrıldıkları zaman o vefat eden kimse, kabirde olan kimse o kimselerin ayak seslerini işitir. yetmiş iki nolu rivayetteyiz. Enes bin Malik'in anlatına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şurası muhakkak ki <clears throat> kul mezara yerleştirilip dostları yanında döndükleri zaman hadis yukarıdaki Şeyban rivayeti doğrultusunda aktarılmıştır. yetmiş üç nolu rivayete geldik. Bera bin Azib'in anlatına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Yusebbitullahu ellezine amenu bil kavli thabiti, yani Allah iman edenleri hem dünya hayatında hem de ahirette sabit sözle sağlamlaştırır. Zalimleri ise saptırır ve Allah dilediğini yapar ayeti kabir azabı hakkında nazil olmuştur. Ve Allah dilediğini saptırır. Dile, e, zalimleri saptırır ve Allah dilediğini yapar. Ayeti kabir azabı hakkında nazil olmuştur. Kabirde Rabbin kim diye sorulur. Kul Rabbim Allah'tır. Nebin yani peygamberin kim? Muhammed'dir diye cevap verir. İşte Allah iman edenleri hem dünya hayatında hem de ahirette sabit kılar, bir sözle sağlamlaştırır, zalimleri ise saptırır ve Allah dilediğini yapar. Ayetin manası, izahı budur.
yetmiş dört nolu rivayetteyiz. Bera bin Azib, aziz ve celil olan Allah yusebbitullahüllezine amenu bil kavli sabiti fil hayati dünya ve fil ahire. Allah iman edenleri hem dünya hayatında hem de ahirette sabit bir sözle sağlamlaştırır. Ayeti hakkında, kabir azabı hakkında indi dedi. yetmiş beş nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mümin ruhu çıktığı zaman ona iki melek karşı, onu iki melek karşılayıp yukarı çıkarırlar. Yani ref ederler. Hammad'ın rivayetinde ise o ruhun kokusunun güzelliğinde Allah, e, alınmıştır. Gök ahalisi yeryüzünde güzel bir ruh geldi. Allah sana ve hayat vermiş olduğun vücuduna salat eylesin, yani bağışlasın anlamında derler. Akibinde onu Rabbine götürürler. Sonra bunu ecelin yani sınırın sonuna götürün buyurur. Kafire gelince onun ruhu çıktığı zaman Hammad'ın rivayetinde onun pis kokusu laneti alın, e, alınmıştır. Gökyüzü ahalisi yeryüzünde pis bir ruh geldi derler. Onun eceli yani sınırının sonuna götürür denilir. Ebu Hureyre Resulullah hemen üzerindeki ince örtüyü burnuna götürüp kapattı diye ekledi. yetmiş altı nolu rivayetteyiz. Yine Enes bin Malik anlatır. Mekke ile Medine arasında Hazreti Ömer'le beraber ayı gözetliyorduk. Bir ara hilali görmeye çalıştık. Benim gözlerim keskin olduğu için onu gördüm. Onu benden başka gördüğünü söyleyen hiç kimse yoktu. Hazreti Ömer'e görüyor musun demeye başladım. O da hilali görmüyordu. Hazreti Ömer onu yatağında yatarken göreceğim deyip Bedir ahalisine bahsetmeye başladı ve şöyle dedi. Resulullah Bedir'de öldürülen veya Bedir'de öldürülen müşriklerin öleceği yerleri bir gün önce görmüş ve inşallah şurası falan kişinin öleceği yerdir. İnşallah şurası falan kişinin öleceği yerdir demiştir Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ravi der ki bu söz üzerine Ömer şöyle dedi. Onu hak ile gönderene yemin ederim ki isimleri söylenen o müşrikler Resulullah aleyhissalatü vesselam çizmiş olduğu sınırlardan öteye geçmediler. Sonra öldürülen müşrikler bir kuyuya atıldılar. Resulullah aleyhissalatü vesselam yanlarına gelip ey falan oğlu falan, ey filan oğlu filan, Allah'ın size vaat ettiği şeyi siz hak ve gerçek olarak buldunuz mu? Ben Allah'ın bana va- vaat, e, vaat ettiği hak ve gerçekleri buldum der. Ömer, ey Allah'ın Resulü, ruhları olmayan cesetlerle nasıl konuşuyorsun? Resulullah, siz benim söylediklerimi onlardan daha iyi duymuyorsunuz. Ancak onlar bana cevap veremiyorlar dedi. Aleyhissalatü vesselam.
yetmiş yedi nolu rivayetteyiz. Enes bin Malik anlatır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Bedir'de öldürülen müşriklerin cesetlerini üç gün ön, üç gün kendi haline bıraktı. Sonra yanlarına geldi, başlarında durup şöyle seslendi. Ey Ebu Cehil bin Hişam, ey Ummiye bin Halef, ey Utbe bin Rabia, ey Şeybe bin Rabia, Rabbinizin sizin için va- vaat ettiği şeyin hak olduğunu gördünüz değil mi? Zira Rabbim bana vaat ettiği şeyin hak olduğunu ben gördüm. Ömer, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu seslenişini duyunca, ey Allah Resulü, cesetleri çürümüş olduğu halde seni nasıl duyar ve nasıl cevap verebilirler diye sordu. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, canım elinde olana yemin olsun ki, yani Allah'a kastederek, onlar dediklerimi sizden daha iyi duyuyorlar. Ancak cevap veremiyorlar buyurdu. Sonra emretti, cesetler sürüklenip Bedir kuyusuna atıldılar. yetmiş sekiz nolu rivayet. Katade Enes bize Ebu Talha'dan aktardı. Bedir günü olduğunda Resulullah müşrikleri yenilgiye uğrattı. Uğrattığı zaman Kureyş ileri gelenlerinde yirmiden İbn-i Revah rivayetinde ise yirmi dörtten fazla maktul yani öldürülmüş ile ilgili emir verdi. Onların cesetleri Bedir kuyularında bir kuyunun içine attılar. Hadis Sabit'in Enes'te rivayeti olan yukarıdaki hadis gibi devam etmektedir. Evet. Kısaca bu bapta da kabir azabın hak olduğunda orada sorgu ve e, cen, e, nimetin ve azabın hak olduğunu da görebiliyoruz. Allah bizlere güzel bir anlayış lütfetsin. on sekiz nolu baptayız. Babu isbatil hisab. Hesaba çekilmenin ispatı babı. yetmiş dokuz nolu rivayetteyiz. Ayşe validemiz der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam en ince ayrıntısına kadar hesaba çekilen kişi azaba maruz kalır. Men husibe yevmel kıyameti uzzibe. Yani kim böyle detaylı bir şekilde hesaba çekilirse mutlaka azap olunur. Buyurdu kendisine Allah kitabı kendisine sağında verilen kimse kolay geçireceği bir hesaba çekilir. Ayeti yani İnşikak sekiz buyurmuyor mu dediğimde Resulullah o hesaba çekilme değil, amellerin arz edilmesidir. En ince ayrıntısına kadar hesaba çekilecek kişi ise azaba maruz kalacaktır karşılığını verdi. Hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. seksen nolu rivayete geldik. Ayşe validemiz der ki Resulullah hesaba çekilen hiçbir kimse behema, e, bemehemal, bemehal helak olmuştur. Yani hesaba çekilen kimse mutlaka helak olmuştur. Buyurdu kendisine Allah kitabı kendisine sağında verilen kimse kolay geçireceği bir hesaba çekilir. Buyurmuyor mu dediğinde Resulullah o hesaba çekilme değil, amellerin arz edilmesi, arz edilmesidir. En ince ayrıntısına kadar hesaba çekilecek kişi ise azaba maruz kalacaktır karşılığını verdi. Hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. Bu konuda da geçmişte de günümüzde de bazı şeyler söylenmişse de meselenin özü burada geldiği şeklindedir. on dokuz nolu bab.
on dokuz nolu baba geldik. Babu el emri bi husni zanni billahi teala indel mevti. Ölüm sırasında Allah'ın kendisi hakkında, yani kendisine nasıl muamele edeceği hakkında hüsnü zanda bulunmak babı. seksen bir nolu rivayetteyiz. Cabir bin Abdullah el-Ensari Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vefat etme üç gün önce sizden biri Allah hakkında hüsnü zanda bulunmaktan başka bir hal üzere ölmesin buyurdu. Hadis başka bir isnatla da Ameş e, isnadıyla gelmiştir. seksen iki nolu rivayete geldik. Cabir bin Abdullah el-Ensari Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vefat etmeden üç gün önce sizden biri Allah katında hüsnü zanda bulunmaktan başka bir hal üzere ölmesin. Yani Allah'ın kendisine güzel muamelede bulunacağına dair zannını yitirmesin. Güzel ihsanda bulunsun. Allah bana mükafatlarda ihsanda bulunacak. Ben cennete gireceğim. Allah'ın rahmeti geniştir şeklinde bu zan üzere ölsün dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. seksen üç nolu rivayete geldik. Cabir'in anlatına göre kendisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her kul öldüğü hal üzere diriltilir buyurduğunu işittim. Bu hadis başka bir isnatla da Cabir'in hadisi işittiği, e, işittiği belirtilmeden rivayet olunmuştur. seksen dört nolu rivayete geldik. İbn Ömer'in anlattığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Aziz ve celil olan Allah bir topluluğa azap gönderdiği zaman bu azap toplumun hepsini kapsar ve daha sonra herkes yaptığı amele, işlere göre diriltilir, haşredilir dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah Azze ve Celle kullarını azap et, e, helak etmek istediği zaman burada işte şunlar iyidir, şunlar kötüdür şeklinde böyle bir taksimata gidilmez. Azap geldiği zaman umumi anlamda herkesi içerisine alır. Ama daha sonra kullar e, niyetlerine göre diriltilir. Allah bizlere güzel bir anlayış lütfetsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.